Ben Zehra Karabulut, 30 yaşındayım, aslen Sivaslıyım, 5 yıllık evliyim, ev hanımıyım. Yarışmaya Tekirdağ Süleymanpaşa'dan katılıyorum. Çok fazla lafa söze gerek yok. Ben icraata bakarım, 100 bin lirayı almaya geldim.
Havada çok soğuk ama hiçbir şey şalvarımızın havasını değiştirmez hanımlar.
Hepimize de çok yakıştı.
Yakıştı.
Hanımlar, bu şalvarlar nereden çıktı? Hangi ara anlaşıp da giydiniz?
Davul zurnayla karşılama yapacağım dedi. Biz de şalvarlarımızı giydik geldik.
Vallahi ne iyi etmişsiniz. Bana da büyük sürpriz oldu. Ama bu şalvarları burada dikilmek için giymediğinize göre bir an önce gidelim de oynayalım.
Gidelim.
Tekirdağ'ın en güzel karşılamasına hoş geldiniz. Evet kızlar, hoş geldiniz. Çok güzel karşılamak istedim. Dışarısı çok soğuk, içimiz ısınsın. Karnınız acıkmıştır, yoldan geldiniz. Sizi birazcık doyurmak istedim ilk önce. Nasıl buldunuz acaba?
Teşekkür ederiz.
Çok güzel karşılamanı çok beğendim.
Teşekkür ederim. Sizlere layık olmuştur umarım.
Sucuk ekmek ne alaka ki? Tekirdağ köftesi meşhurdur. Sucuk değildi.
Şöyle söyleyeyim canım, Tekirdağ köftesini içeride size göreceksiniz, sunum olarak vereceğim. Dışarıda soğuk olduğu için barbekü yaktım. Barbeküde sucuk oluyor. Sucuk ekmekte köfte olmazdı böyle. Barbekü havasını içinizi ısıtmak istedim. O yüzden de sucuk ekmek yaptım.
Çok güzel düşünmüşsün. Ben sucuk çok severim mangalda.
Teşekkür ederim. Çok sevindim.
Ellerine sağlık.
Karnınız da acıkmıştır inşallah.
Acıktınız mı kızlar?
Acıktı acıktı.
Çok acıktık.
Acıktık.
Yol sizi yordu. Yiyin bakalım nasıl olmuş.
Yorulduk.
Kendi ellerimizle hazırlıyorum size. Ateşi yaktım siz gelmeden önce. Her şey sizin için bugün.
Ellerine sağlık.
Esra sana bol bol koyuyorum hatta. Bol bol ye.
Yok yok, çok fazla koymana gerek yok.
Şöyle canım, bol keseden olsun.
Teşekkür ederim.
Sen bol çok seviyorsun.
Sucuklar kaliteli mi Zehra?
Vallahi bence kaliteli. Çok lezzetli. Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim. Düşünmem yeter ilk önce bence. Esra bunu söylemeni beklerdim. Yani böyle güzel bir sunumda da kaliteli mi demezsin. Afiyet olsun diyorum.
Yani güzel sunum senin düşüncen bence. Ne alaka yani şu an biz barbeküde miyiz?
Tat bakalım nasıl? Tat bakalım nasıl Esra'cığım? Kaliteden anlayacak mısın? O zaman konuşalım. Afiyet olsun. Neyse kızlar, neşemiz bozulmasın.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Harika olmuş.
Ya şurada ben bir pota gördüm de bunu ne yapıyorsun acaba? Burada oyun mu oynuyorsunuz?
Bu sitenin potası. Böyle bazen biz dışarı çıkıyoruz. Komşularımızla potada oynamaya çalışıyoruz. Çocuklar çok seviyor oynamayı. Çok iddialıyım ben. Oradan balkondan bile atarım.
At da o
Vay.
Balkondan.
Nasıl
zaman görelim.
Ben hiç sanmıyorum oradan atabileceğini.
atabilirsin oradan?
Ben de sanmıyorum.
Kesinlikle oradan oraya atamazsın.
Siz oynuyor musunuz peki kızlar basket?
Ben oynuyorum. Benim evimin önünde de var. Hem basketbol hem voleybol.
Vay. O eşinle mi oynuyorsun?
Evet, akşamları gidip oynuyoruz.
Her akşam galiba Rabia.
Yok, her akşam değil. Çok yediğimiz <laughs> akşamlar.
Boynum
O zaman her akşam gibi.
Ama spor yapman.
Var mısınız? Bir challenge yapalım. Balkondan kim daha fazla basket atacak galiba?
Ben varım.
Ben de varım.
Ben de varım.
Ben de varım.
İyi olan kazansın o zaman diyorum.
Kazansın.
Kazansın.
Tamam.
Dış ses, biz çıkalım bir challenge yapalım. Sen de buraları bir toparla. Top falan gelmesin buraya.